Emekli subay, müzisyen Ömür, Ömer Demirbaş'ın annesi Nazile Hanım'ın vefatı üzerine yazdığı şiir. Anneme. Gün ağarıyor yine. Horozlar ötüyor her gün, her gün olduğu gibi. Ama bir şey farklı bugün için. İçimde bir acı var değişik. Çünkü annem yok bugün. Şimdi çok uzakta olsam bile sabah yolculuk var memlekete. Beş on saat sonra oradayım. Fakat annem yok bugün. Biliyorum, annem yok artık. Gidince bağlamam yine orada, biliyorum. Ev hüzünlü ve sessiz olacak, seziyorum. Hastanenin önü incir ağacı söylenmeyecek artık. Biliyorum. Çünkü annem yok artık. Korkardım bir gün beni tanımayacak. Anacım desem, öpsem hiç ağlamayacak. Bugünleri bize yaşatmadın rahmetli anacığım. Günler var ahirette öpüşüp koklaşacak. Ne olurdu şu ayrılık olmasa? Anacığım beni sevse de hep koklasa. on dört yaşında tattım gurbet acısını. Hep hatırlarım giderken anamın gözyaşlarını. Söylerdi anam o türküyü küçükten beri. Hastanenin önü, önü incir ağacı. Doktor bulamadı ona ilacı. İçimde bir his var bugün. Çok, çok acı. Bayram geldi. Bugün bayram anacığım. Bu bayramda seninle bayramlaşalım diyemedim anacığım. Bugün çok yanıyor içim. Geçen bayram ne güzeldi bizim için. Diyorum ki bu sefer bize bu bayram ne için? Bayramlarda başka hatırlayacağım seni. Hani nerede öpülecek annemin eli? Bir gün kavuşacağız yine elbet, besbelli. Yaradandır keza bunun nedeni. Canım anneme sevgilerle Ömer Demirbaş.